Merhaba, benim adım Melis Behlil. Kadir Has Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünde öğretim üyesiyim, doçentim. on dokuz yıldır Kadir Has'tayım. Başladığımda doktoram yeni bitiyordu. Ee, arada tabii pek çok süre geçti. Bölüm başkanlığı yaptım, doçentliğimi aldım, hala buradayım. E, liseyi İstanbul'da Alman Lisesi'nde okudum. Üniversiteyi New York'ta Columbia Üniversitesi'nde ekonomi, matematik okudum ama bütün seçmelilerimi sinema ve edebiyat derslerinden aldım. Yüksek lisans İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde yaptım. Sinema, televizyonda aynı zamanda asistanlığa başladım. Doktoramı da Amsterdam Üniversitesi'nin Amsterdam School for Cultural Analysis adlı yüksekokulunda tamamladım. Doktora tezim Hollywood'da çalışan Amerikalı olmayan yönetmenler üzerineydi. Daha çok sektör odaklı, daha e, filmlerden ziyade yönetmenlere ve şirketlere odaklanan bir doktora teziydi. iki bin on altı yılında elden geçirerek kitap olarak Amsterdam University Press'ten yayınlandı. Son senelerde çeşitli projeler aldık beraber çalıştığım ekiplerle beraber. Bunların ilk en ufak ve hızlı bitirdiğimiz bir senelik bir bin iki TÜBİTAK projesiydi. Yüksek lisans öğrencimiz Sena Öndün ile onun master tezinin bir parçası olarak Kadıköy sineması üzerine bir araştırma yaptık. Öncelikle bir anketle Kadıköy sinemasına giden izleyicileri e, tanımaya çalıştık. Ardından onlarla derinlemesine mülakatlar yaptık. Böylelikle günümüzde İstanbul'da neredeyse hiç kalmamış olan kapısı sokağa açılan sinemadan birinin izleyici profilini ve bu profilin nasıl değiştiğini, son on sene içerisinde şehirdeki değişimlerle, sinema dünyasındaki değişimlerle nasıl örtüştüğüne baktık. üç senelik kapsamlı bir e, TÜBİTAK projesi de yaptım aşağı yukarı aynı zamanlarda. E, sanal gerçeklikte izleyicinin konumlandırılması adında. Bunda da oldukça geniş bir ekiptik. Projeyi geliştirirken bölüm arkadaşlarımdan Elif Akçalı, psikoloji bölümünden Ahu hocamız, doktorasını sanal gerçeklik üzerine yeni bitirmiş olan Reşat Fuat Çam birlikte çalıştık. Doktor öğrencilerimizden Esen Tan da ekibe dahil oldu. Bu şekilde projeyi yazdık. Kabul aldıktan sonra da bu ekip devam ettik ama çok daha genişledi. Hem lisans öğrencilerimizden hem yüksek lisans öğrencilerimizden katılanlar oldu. Doktora öğrencilerimizden katılanlar oldu. Bu ekiple öncelikle bir lisans dersi açtık sanal gerçeklik üzerine. Çünkü çok yeni bir alan olduğu için biz de biraz daha kendimizi geliştirmek istiyorduk ve projede çalışacak öğrencileri de bu ders aracılığıyla eğitmek, yetiştirmek istiyorduk. Ders bittikten sonra öğrenciler sanal gerçeklik konusunda hem kuramsal hem pratik bir eğitim edinmiş oldular. üç yüz altmış derece bir kameramız vardı e, proje kapsamında.
O kamerayla çekim yapmaya alışmış oldular ve bu kamerayla çekmek üzere bir film tasarladık. Senaryosunu doktora bursiyerimiz yazdı, yönetmenliğini yüksek lisans bursiyerimiz yaptı. E, oyuncu ve katılımcı olarak lisans bursiyerleri dahil oldular bu noktada ve ufak dört dakikalık bir film çektik. Projenin ilk yarısı buna yönelikti. Çok yeni olan bir alanda üretim yaparak o üretimin nasıl şekillendiğini görmek ve bu konuda yeni öğrencileri eğitmekti amacımız. İkinci yarısındaysa bu filmi kullanarak bir izleyici araştırması yaptık. Burada da psikoloji, Ahu Gökçe hocamızın dahil olduğu kısım ağır bastı. yüz otuz kadar katılımcıyla önce filmi izlediler. Ardından onlardan bir takım demografik bilgiler aldık ve derinlemesine onlarla da mülakatlar yaptık bu deneyimleri üzerine. Ve bunun sonucunda da çeşitli bilgileri karşılaştırma imkanı bulduk. Çünkü bir yandan da izlerken neye baktıklarına dikkat ettik ve neye dikkat ettiklerini ölçmeye çalıştık. İzledikleri filmde nereye baktıklarını kayıt altına aldık. Bunu sanal gerçeklik başlığı otomatik olarak yapabiliyor bazı başlıklar. Bizim bakmasını istediğimiz bazı noktalar vardı. Onlara ne kadar baktı, ne kadar bakmadı, ne kadar fark etti, dışarıdan uyaranlar ne kadar etkili oldu gibi bir takım sorular vardı kafamızda. Onlara cevaplar aradık ve e, bir takım sonuçlar da bulduk. Onun makaleleri şu anda yazılmakta. Bu proje bağlamında bir konferans düzenledik. Üniversitemizde her sene düzenlenen Türkiye Film Araştırmalarında Yeni Yönelimler Konferansı geçtiğimiz sene Sinema ve Ötesi, Post Sinema başlığıyla yapıldı. Sanal gerçeklikte bu post sinema kavramının içinde yer alıyor ve buradan yakında da bir kitap yayınlanacak buradaki sunumlardan ve bizim projemizin de sunumundan. Bu proje yakın zamanda tamamlandı, raporlarını teslim ettik. Bir yandan sürmekte olan bir e, uluslararası projemiz var. Reboot adında Reviving, Boosting, Optimizing European Film Industry Competitiveness diye Avrupa film endüstrisinin rekabet gücünü artırmaya yönelik çok kap-, çok kapsamlı bir proje bu. Avrupa Birliği'nden destek aldı. on iki üniversite ortaklığında yapılıyor. on bir ülkeden on iki üniversite. Biz Türkiye ayağını yapıyoruz. Yine Elif Akçalı hocamız, doktora bursiyerimiz Doğu Ruken Erdede ile üç kişilik bir ekibimiz var. Bunun içinde biz daha ufak bir ortağız. Birkaç ayağına destek veriyoruz. Gençlerle bir izleme alışkanlıkları araştırması yaptık. Sektörde çalışan pek çok insanla derinlemesine görüşmeler yaptık. Hem Avrupa film endüstrisinin Türkiye'de nasıl alımlandığı üzerine, hem festivallerin rolü üzerine. Bunlardan da çeşitli yayınlar, bir kısmı çıkmak üzere, bir kısmı hala hazırlanıyor. Bu tabii bize daha büyük projelerin nasıl işlediğini görme konusunda da iyi bir fırsat verdi. Çok katılımcılı Avrupa düzeyindeki projeleri daha yakından görebildik bu vesileyle. Ve bu projeyle de pek çok uluslararası hem festivallerde hem konferanslarda sunuşlar yapılıyor. Bir kısmına biz de Kadir Has ekibi olarak katılıyoruz. Bunlar dışında daha yeni iki projede de yer alıyorum. Yöneticisi olmasam da bunlardan biri Mersin Üniversitesi'nde yönetiliyor olan Cumhuriyet'in yüzüncü yıl araştırmaları çağrılarından destek almış olan bir bin bir projesi. yüzüncü yılında Türkiye'de sinema izleyicileri üzerine. Bunda da bizim doktora öğrencilerimizden Sena Öndün yine bursiyer olarak yer alıyor. on bir şehirde sinema izleyicileri ve günümüzdeki sinemaya gitme pratikleri üzerine bir araştırma olacak bu. Geçen sene destek alan bir başka hocamız İrem İnceoğlu'nun platformlarda yayınlanan diziler ve bunların izleyicileri üzerine bir başka projemiz var. Orada da ben danışman olarak yer alıyorum. Bunda da yine bir anket düzenlenecek, seyircilerle görüşmeler yapılacak ve çok da dataya ulaşamadığımız bu alanda, yani platform dizileri ve izleyicileri alanında Türkiye'de biraz daha kapsamlı bilgi üretmeyi hedefleyen bir proje bu da.